Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Market alışverişine geldik. Uzun bir bayram tatili yaptık. Bayram tatilimiz bitti.
Evet.
Ateş çıkaramıyorum. <laughs> Kociş bir destek at.
Wink.
Ay Ateş sen ne kadar ağırlaşmışsın annem böyle.
Çok büyük bir çocuk oldu bu artık.
Kalkmıyor artık vallahi. Boyu boyu uzadı, bir şeyler oldu.
Evet.
O oyuncak bakmaya gitti.
Koştu gitti. Bak.
Gürmar'a geldik. Burada sebze meyve almayacağız. Evde bir kısım sebzemiz var, birkaç şey. Daha çok böyle pazardan ya da manavdan almayı düşünüyorum onları. Daha uygun oluyor fiyat olarak. Buradan da böyle temizlik ürünü alacağız. İlk o yüzden ondan geldim. Birkaç eksiğim var. <laughs> Onları halledelim. Sonra yukarı çıkarız aşkım. Yukarıdan da işte etimizdir, tavuğumuzdur, peynirimiz, zeytinimiz, kuru erzağımızı falan alırız diye düşündüm.
Alırız ya. Şey değil ya.
Aynen.
Ne yapalım?
Sen nasılsın aşkım? İyi misin?
Ben açım.
Çalışmak nasıl?
Benim karnım aç.
<laughs> Hepimiz açız.
Vallahi ben en aç benim ama şu anda sanki.
<laughs> Karnımız aç. <laughs>
Bu diyet beni bozdu.
Evet. <laughs> Gel bakalım aşkım. Bakalım ne alacaktık. Dur bir düşüneyim. Bir an aşağı inince unuttum ne alacağımızı.
Unuttun değil mi?
Evet.
Hep sana diyorum B12 diye ama.
Alalım onu. Söz vermiştim.
Aşkım. Ne oldu çocuk yine?
Slime. Söz vermiştim. Oyuncak değil slime alabiliriz sadece demiştim.
Söz vermiştin bana.
Evet, o da slime aldı. Biraz ateşimiz hasta, burnu akıyor ama iyi olacak inşallah.
Slime alacağım. Bir şey olmaz, geçer geçer.
Sen arabaya al kociş.
Ben arabaya geçiyorum.
Aşkım bingo alacağım. Büyüğünü mü alsam küçüğünü mü ona karar veremedim.
Büyük al ya. Zaten kullanılıyor.
Büyük alayım.
Bozulan bir şey de değil.
100 TL. Mutlu yuvam. Bu güzel oluyor.
Heh. Zaten mutsuz olan yuvayı ne yapalım biz? Tamam.
Bir şey daha alacaktım. Aklımda vardı ama unutmadan inşallah hatırlayacağım.
Unuttun değil mi?
Ha, bir de yumuşatıcı alacağız aşkım.
Tamam. Neredeymiş bu?
Buraları düzenlemişler. Çok güzel olmuş ya.
Çok düzenlenmiş burası ya.
Her geldiğinde değiştiriyorlar.
İnsanın alışveriş yapası geliyor. Baksana rengarenk her şey yani. Gerek olmasa bile şunu alasım var şu pembeden, maviden.
Ay ben şundan istiyorum.
Şimdi istiyorsan alacaksın yani bu.
Tamam.
Ne yapalım? Senin isteklerin benim için emirdir.
155 TL bu.
Hanım ne isterse bey de okey demekle yükümlü.
Bu 2 ay gidiyor bana. <laughs> 2.
Kaç ay? 2 aysa iyi ya.
Evet.
Şöyle baktığın zaman hesaplı.
Efendim. Çiki çiki çiki. Bu. Şöyle bir tane bez aldım. Aslında biz bezi bıraktık ama Ateş böyle hasta olduğu dönemlerde ben geceleri altına bağlıyorum. Çünkü uyanamayabiliyor. Altına kaçırınca da şey oluyor. Islanıyor. Daha çok üşütüp hasta olmasın diye.
Şimdi sen bezi bıraktık aslında dedikten sonra ben başladım diye isim geldi böyle.
<laughs>
Artık geceleri artık şey yapamıyorum arkadaşlar, tutamıyorum.
O yüzden bez aldım ateşi. <laughs> Allah seni aşkım ya.
Burada herkes duysun falan.
Ateşi aldım.
Ateş! Babam! Ateş bana bak. Bak bundan sonra geceleri tuvaletini yapma, tamam mı, altına? Anlaştık mı?
Babası hasta ya şimdi.
Bak yapıyorsun diye bak beze alıyoruz. Çok pahalı baba.
Ay bu çok uzun gidiyor ya. Bizim vardı da hani yani 46 tane var içinde. 360 lira bu arada.
360.
Evet ama 46 tane var. Yani 46 gece demek oluyor ama her gece yapmıyor zaten ateş. Şimdi bu hasta olduğu dönemde takacağız.
Tabii canım, çarşamba ve cumaları falan.
Evet.
Özel olarak işiyor.
Aynen. Alt kattaki <laughs> işimiz bitti.
Aynen diyor.
Üst kata çıkalım aşkım.
Çıkalım. Ne var yukarıda şimdi bizim?
Oradan işte erzak merzak alacağız.
Gıda.
Gıda alacağız yani.
Tamam hadi bakalım. Ateş!
Hadi gel.
Gidiyoruz. Koş. 10 saniyen var çabuk. Asansöre gitmen lazım. 8, 7, 6, 5. Hadi bin.
Bin.
Vallahi bindi ya. Bravo.
Buraya buna mı?
Ona bak sen. Evet babacığım.
Evet.
Dur ben şuradan bir geçeyim de. Biliyorsun ben hasta ve yaşlı bir adamım ben.
Bak. Ay, ötekine üsttekine bak.
Her yere sığamıyorum ya.
Tamam.
Anne.
Saçları da yeni kestirdim saçları da.
Bye bye. Gidiyoruz.
Güzel oldu aşkım, yakıştı.
Kabak gibi. Vücudum büyük kaldı kafamın yanında şu anda.
<laughs>
Saçlar varken en azından kafamla vücut orantılıydı.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz diyor. İnsanlar el sallıyor.
<laughs> Bye bye.
Bye bye. Yukarı çıkıyoruz.
Yukarı çıkıyoruz.
Çok güzel konuşuyor ya maşallah.
Bye. Yukarı çıktım.
Çok konuşkan bizim çocuk. Tereyağından başlıyorum aşkım.
Evet. Hep de ondan başlıyoruz. Benim bütün morallerim çöküyor ya.
440 TL.
Her aldığımızda da bir 50 lira artıyor bu.
Ama güzel oluyor buranın tereyağı ya.
Çok güzel evet. Yalan yok şimdi.
Aynen.
Verdiğim parayı değiyor yani. Yapacak bir şey yok.
Evet. Devam edelim.
Et.
Peynir alacağız.
Et et.
Yoğurt alalım önce.
Devam et. Bekleme yapma.
Yoğurt.
Ticari.
Nasıl alalım? Kovalı yoğurt mu alsak?
Kovalıyor ortalık aşkım. 3 kiloluktan al.
Bak şu 3 kiloluk var ya, indirimdeymiş, 120 liraymış.
Zaten onu gördüm. Tamam. Ne o markası?
Sütaş.
Aa iyi. Boş. Boş da değil yani. Eski markalardan.
Evet, bol bol yeriz.
Ben diyordum.
Kaç paramış bu?
Bak.
120.
İyi iyi bedava vallahi. 120 lira bu devirde.
Ateşte milkshake'ini bulmuş. <laughs>
Ateşin tabii ki bunu almazsak olmaz arkadaşlar.
Aldık.
Ben de bir tane daha mı alsam, yapsak ondan.
<laughs> Kendi bilir.
Yiyor ya.
Başka çikolataları da var. İsterse alır. Labne falan istiyor musun aşkım?
Yok aşkım ya. Kahvaltı yapmıyoruz ki doğru düzgün.
Tamam. Yani bir yumurta falan haşlarız. Onu öyle her zaman yeriz zaten.
Aynen öyle.
Devam edelim. Gel. Et ve peynir reyonuna girdik. Anlatacak çok şey var. <laughs> Bir tane kimyon aldım. Önce bundan başlayayım. 70 lira aşkım bu.
Bakayım.
Şöyle pakette.
Onu ne zaman aldın ya?
Şuradan aradan aldım hemen.
Zoomlamıyor.
Sen gel.
Ha, şimdi göründü.
Sonra evet 1,5 kilo kıyma aldık.
Kimyon. O kadar et aldın ama kimyon da bir aklına geldi değil mi?
Aynen. Evet. <laughs> Şöyle 1,5 kilo kadar kıyma aldık. 1162 lira tutmuş. Az yağlı ama o yüzden böyle pahalı.
Fark etmez, ne yapalım. 1162 gideceği varmış.
Evet. Antrikot aldık şurada. Onlar da böyle. Bu da 1549 lira tutmuş.
Normal normal.
Ondan sonracığımıza dana kuşbaşı aldık. Bu da 640 lira tutmuş. Şöyle. Alalım aşkım.
640 tamam.
Tavuk aldık sonra şöyle 4 paket ızgara tava. Onlar da 500 lira tutmuş. İki çeşit peynir aldık. Biri benim sevdiğimden. Şöyle ezine peyniri. Böyle ayrı ayrı iki kalıp aldırdık vakumlanmış. Sana da aldık peynir ama dur bakayım.
Bir tane daha vardı da. Benim peynirim nerede? Benim peynirimi çalmışlar ya.
Yedim. <laughs> Yedim senin peynirini aşkım.
Zeytinler var altta.
He. Zeytinlerimiz var. Şöyle iki çeşit zeytin aldık. Bir yeşil bir siyah.
Ben şu yeşil zeytini çok seviyorum arkadaşlar.
Hı. Biri 167 lira tutmuş.
Bayılıyorum yani.
Biri de 124 lira tutmuş.
Çok iyi tutmuş ama ben benim peynirimi hala göremedim. Şunun altında kaldı herhalde.
Ay bulamıyorum vallahi.
Neyse.
Sonra buluruz.
Bir de işte İzmir tulumu aldım kendim arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
O da aynı böyle iki kalıp.
Evet.
O da vakumlu. Ne aldın?
Petito mu beğendin sen kendine? Gel at arabamıza.
At bakalım babacığım.
Ateşe bak. Kurumaya almış.
Kurumaya mı almış?
Evet. Anne lütfen alalım bunu diyor.
Ateş ne pişireceğim bize akşam?
Hamur yaparız beraber diyor.
Ateş bize poğaça yapacak herhalde.
Evet. <laughs>
Heh, azıcık şunun beresini diyeceğim geri gelir. Heh. Aferin oğluma benim sen. Kurumaya da alırmış, büyümüş de. <laughs>
Hadi aşkım kuru erzak alalım.
Tamam.
Aşkım pilavlık bulgur alacağım. Hanginden alayım? Yayla mı istersin, duru mu istersin?
Zaten bulgur başka ne işe yarar ki şimdi ya, pilavdan başka ne olur ki?
Yayla mı, duru mu?
Duru.
Tamam.
Çok anlıyormuşsun gibi bana şey sunuyor arkadaşlar. Seçenek sunuyor.
50 TL.
Ben çünkü yağlı ve duruyu sürekli yaparım ben kendim evde.
Öyle pilav. Biliyorum aşkım.
O yüzden bana soruyor, ben de söylüyorum.
Aynen. Yeşil mercimek ister misin?
Yeşil mercimek isterim.
Haşlayıp salata falan yaparım.
Yap. Çok severim.
100 liraymış.
100 tane 1 lira.
Evet.
Tamam olur.
100 lira. Ateşe renkli makarna alalım babası.
Ne kadar renkli işte. O önemli bak.
Şurada yukarıda oluyordu.
En az gökkuşağının 7 tane rengi var biliyorsun.
Bakayım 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 bakayım. Bizim aldığımızda ha şurada şurada şurada.
Şu değil mi senin Filiz'e burgu?
Hayır o değil o değil. O güzel olmuyor. Bu güzel oluyor.
Bakın arkadaşlar, boysuz bir insanın en üst reyondan.
Demin de bir tane teyze Burak'a böyle yapıyor. Oğlum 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 ne oldu dedi. Yukarı diyor irmik var diyor oğlum verir misin diyor. <laughs> Hemen verdi.
Ha şimdi ne yapayım? İnsanlara yardım etmeyelim yani.
<laughs> Edelim canım.
Baktım ki şimdi baktım şimdi genç bir bayan olmadığı için şey yapmadım ben, duymazlıktan gelmedim.
Tabii ki edelim.
Yoksa biliyorsun senden başka diğer kadınları görmezden geliyorum yani.
Tabii aşkım ya. İyi yaptın.
Ne yapıyorsun babacığım?
Yere bir tane taş gibi bir şey var. Onu ezmeye çalışıyor.
İyi hadi ez bakalım.
Hazır buradayken aşkım bak şuradan da közlenmiş biber alayım 2 tane.
Ne kadar közlenmiş?
Biraz. <laughs> Bu indirimde bak 70 lira. Burcu markasının.
Aa, en sevdiğim marka benim zaten.
Şöyle koyayım.
Çok severim. İlk defa alıyoruz ama çok.
Ben salatalara falan koyuyorum aşkım, güzel oluyor.
Aşkım neye koyarsan koy ben yerim ya.
Benim yaptıklarım bitti ya.
Közlenmiş.
Yaz gelse de yapsak kendimize yeni yeni.
Yapsan da yesek yani. Hep böyle hazır şeyleri, gıdaları bize kaktırıyorsun ha.
Aşkım ben bir de çay alacağım. Ablamın orada içtiğimiz çay çok güzeldi. Onun aynısından alacağım.
Earl Grey mi?
Evet.
Earl Grey. Neydi? Filiz miydi?
Bergamotlu.
Bergamot aromalı.
Evet.
Hadi onu bulalım.
Aşkım çayı buldum. Çayımız bu.
Evet arkadaşlar. Çünkü ben geç kaldım çekmekte. Yine en üstten almaya çalıştı.
Zorlandım alırken. Galiba 245 lira bu. Ama 100 tane var içinde. Yani biz bunun bir tanesini kullansak her akşam 100 gece yapar. 3 ay.
Bu efsane bir çay ya. Bunu herkese tavsiye ederim yani.
Evet.
Bergamotlu, aromalı. Gerçekten çok iyi.
Ateş var mı alacağım?
Ateş, ne aldın babam?
Eti pul.
Bakayım göster bana ne aldığını.
Önü böyle göster.
Onları beğendin mi?
Evet, bunu alıyoruz.
Almak istiyor musun?
Evet.
Başka ne almak istiyorsun?
Aldık. Var mı başka beğendiğim bir şey?
Artık sıra sende babam, senin sahnen artık. Burası senin reyonun yani.
Dur.
Oo, en sevdiği.
Hadi batır bizi babam. Batır, batır bizi Ateş.
Bak şunları bu ara çok seviyor aşkım. Tamam al al, bir iki tane daha al.
Batırdım batırdım diyor, duydun mu?
Duydum, duymaz olaydım.
Ateş bizi batır.
Bunları çok seviyor. Böyle içinde top top küçük albeniler var.
Ateş bizim bütün paramızı bitir. Çabuk. 10 saniye var. Doldur.
10 saniye var ne?
9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Bitti.
Bitti.
Tamam bu kadar. Başka alamıyorum.
Aferin babacığım. Şu anda eve icra geldi, evet.
Evet, çerez alalım aşkım.
Ha evet, onu alalım bak, lazım ha.
Gidelim onu alalım.
Evde o çay bitti değil mi?
Hı. Ya az var, daha var. Bitik değil.
Ama üstüne ekleyelim daha da olsun yani.
Evet. Aynen.
Hadi gidelim.
Ateş gel.
Arkadaşlar bir tane böyle şey aldık. Natürel çiğ kuru yemiş karışık aldık. Cevizli, kuru dutlu, yaban mersinli falan hoşuma gitti. Hem de daha uygun fiyat diğerlerine göre. 57 liraymış şeysi.
Tıraş köpüğü falan lazım mı aşkım sana?
100 gramı.
Tıraş köpüğü, şampuan, herhangi bir şey.
Aşkım ben tıraş şampuan alalım bana bir tane. Benim şampuan bitti. Yani az bir şey dibinde kaldı artık. O da çok eskidi artık yani.
Şampuan şu arkanda varsa var, yoksa aşağıda kaldı şampuanlar.
Bakarız. Bir tane kendime şöyle şampuan aldım arkadaşlar. Bioblast kullanıyorum ben. Bir de bunu deneyeyim bakayım.
Şöyle şunlardan alalım dedi.
Evet arkadaşlar, bu kadar glutensiz hani böyle şeyden sonra bir tepeleme kaloriden sonra artık arkadaşlar çok acıkırsak bastırsın diye böyle form şeyleri alacağız şimdi.
Ben şunu istiyorum. Peksimet gibi.
Ondan al ya, bir 3-5 tane al ondan aşkım. Açtık geldikçe bastırsın diye yeriz yani.
Senin başka istediğin bir şey var mı? Şu muydu sanki kakaolu?
Benim başka istediğim bir şey yok. O güzel.
Sen beğenmişsin. Böyle bir şey miydi o?
Ha, kakaoludan al bana.
Ama kakaolu mu? Kakao yaz.
Yok, form değildi o ya. Altın Başak'tı galiba kakaolu. Çok güzel bir üründü o.
Ama bizde yok galiba.
Şundan alalım. Domates zeytin kekik.
Tamam.
Güzel olur bu.
İki tane şunu alalım.
Domates zeytin kekikli.
Yeter bence bu kadar aşkım.
Tamam.
Yavaştan kasaya gidelim.
Ateş sen ne yapıyorsun babam orada? Maden mi arıyorsun? He?
<laughs> Oo, kendi haline takılıyor aşkım.
Babacım orada hazine yok. Boşuna arama bak.
Hazine yiyor.
Hazine arıyorum. Evet arkadaşlar, giderek bir tane de böyle Halley aldım. Süt aldım. Artık arabayı doldurduk, gidiyoruz artık.
Marketten geldik, aldıklarımızı yerleştirdik, yemek yedik, bulaşık topladık derken Ateş Demir uyuyakaldı. Çok şükür en azından enerjisi bitti, onu erkenden uyutmuş oldum. Ben de şimdi artık videomu sizler için bir an önce editleyip sizlerle de paylaşmak istiyorum. Vallahi çok yorulmuşum, yorgunluk gözümden akıyor. <laughs> Gören de sanacak taş taşıdım, hepsini de sen taşıdın eşyalarını ama vallahi ben daha çok yoruldum.
Ya sen zaten çocukla yoruluyorsun bütün gün ya.
Evet aşkım valla ateşin enerjisine bazen yetişemiyoruz yani. Bazen nasıl desem hani o kadar enerjik oluyor ki biz ona hiçbir şekilde ayak uyduramıyoruz. Allah sağlıklarına şey vermesin diyelim yani. <laughs> Zeval gelmesin.
Zeval verme.
Başımızdan da eksik etmesin. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.